Ablasının aşk çotanakları, incitli lezzet saçanla ağır yaşamlara doğruya hoş geldiniz. Evet, Yunanistan'dayız. Yunanistan sokak lezzetleri. Sokak lezzetleri olmasa da Yunanistan lezzetlerini deneyeceğiz beraber. Haydi yiyelim. Olan bir tanesine gideceğiz. Brunch Sin diye geçiyor. Gidiyoruz, güzel bir kahvaltı yapalım. Abla, Yunan döneri yemeyecek misin? Tabii ki yiyeceğim ama bugün değil, yarın. Ile birlikte. İçerisinde ne var bilmiyorum. Hemen bakacağım. Var. Patates cipsi gibi bir şeyle geliyor. Bir tane de espresso söyledim. Direkt ısırarak deneyeceğim. Hiç affetmeyeceğim yani. Bagel üstüne bacon koyuyor. Üstüne de iki tane yumurta ile birlikte işte cips dedikleri şöyle patatesle birlikte biraz da yeşillikle birlikte veriyor. 8,5 euro bence gayet başarılı 8,5 euro için ya. Evdeki gibi vahşi gibi bağıramıyorum tabii. Bakın. Yumurtalarını da çok güzel pişirmişler. Evet, kahvaltımızı yaptık bir tanelerim. Böyle bagel vardı. Bagel'ı ikiye bölmüşler. Üstüne güzel cıvıklı bir yumurta koymuşlar. İçinde bacon olsun, avokadosu olsun, bilmem neyse. Güzel yani, lezzetliydi. Yanında yeşilliğiyle meşilliğiyle geldi. Onun yanında da bir adet espresso istedim. Sabah kahvem olmadan güne başlayamıyorum. İkisine 12 euro verdim. Neyse, kahvaltımızı yaptık. Yola devam ki. Tavernaya geldik bu sefer, bakınız. Arkamda ismisi yazıyor. Şu masamız. Şu an yalnızca Yunanlar var etrafında herhalde. Tutulan bir yer diye düşünüyorum. Kabak yiyecektim. Kabakları kalmamış. Kalamardan deneyeceğim şimdi. 30 dakika servis bekledik. 30 dakika. Bir şey değil mi? Hem yumuşacık hem o kadar lezzetli ki. Kalamar çok lezzetli. Ahtapota da bakacağım şimdi.
Aynı marine etmişler. Aynı kızartmışlar. Bu da yumuşacık. Bir de feta cheese söyledim. Ama şöyle biberli falan karışık söyledim. Buna da bakacağım. Bu da böyle bizim tereyağıyla lor peynirini almışsın, karıştırmışsın gibi ama ekstra yağ koymuşlar gibi içine. Değişik. Ama en beğendiğim kalamar oldu. Efsane. Çok güzel. Musakka yemeye geldim. Musakka çok ünlüymüş. Musakka yemeye geldim. Bildiğiniz bizim çok güzel canlı müzik yapıyorlar. Çok hoşuma gitti. Arkama bakar mısınız, ne kadar güzel çıkıyor. Şöyle bir şey geldi. Şöyle en üst katına beşamel sos ve peynir var. Bu feta cheese dedikleri bir şey var. O olabilir. Birazcık altında kıyma var. Biraz altında patlıcanları görüyorsunuz. Onun da altında patatesler var. Bildiğin bizim İmam Bayıldı'nın üstüne şey yapmışlar işte, peynir koymuşlar falan. Fırına vermişler. Ama gerçekten hepsini güzel birleştirmişler. Lezzetli. Ha, her gün arayacağım bir şey midir? Yani zannetmiyorum. Yemekten sonra bir de böyle bir tatlı ikram ettiler. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Krem şanti ile pastacı kremasının karışımı gibi bir şey. Yunanistan'a gitti biri musakka yemedi dedirtmem. Dedirtmem. Bir kahvemizi içeceğiz. Bu meşhur bir tatlıcısı varmış buranın. Oraya gideceğiz. Normalde tatlı sevmiyorum, bilen biliyor ama.
Ben kahvemi aldım. Şimdi gidiyorum. Yalnız şuradan arkamdan da bir manzaraya bakın isterim yani. Güzel ya. Ablasının bir taneleri incittin lezzet saçanlar yiyelim görelim. İkinci günden herkese merhaba. Yiyorum yiyorum. Ya manzarama bakar mısınız? Trigona Elenidi diye ama o kadar değişik bir alfabeleri var ki anlamadım ve önünden iki kere üç kere falan geçtim. Neresi olduğunu bulabilmek için. Ya yemin ediyorum Avrupalı'nın Starbucks'ı bile bir ayrı. İneğe bile ayrı süt veriyor. No, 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 no. Görüyor musunuz? Çok çok iyi. Baklava hamuru gibi bir hamurun içerisine krema doldurmuşlar. Şöyle göstereyim. Ben büyük boyunu istedim. Gözüm doymadı. Dışı baklava hamuru. Bayağı güzel böyle ve şerbetlenmiş bir baklava hamuru. İçinde bildiğin full pastacı kreması var. Ve günlük taze çıkarıyorlar. Bitiyor, bittikten sonra yapmıyorlar. O yüzden biz deli gibi sabahın köründe gittik. Yani bir peçete meçete koysaymış iyiymiş. Neyse yalanarak temizleneceğiz. Hı? Dibinde falan ne var acaba? Şöyle dibini bir bölüp göstereyim. Böyle bildiğin düz baklava hamuru. Yediğimiz şey 3 euroydu. Bir tanelerim şimdi dönerimi beklerken bir yerde kahve içmeye geldim. Dönercinin tam karşısındaki dönerin olup olmadığını göreyim diye. Greek kafe istedim. Evet, bu doğru, Greek kafe. Yani bir Yunan kahvesi alalım dedik. Şimdi size Yunan kahvesini göstereceğim. Oturduğum yer. Yine her yer yaşlı. Karşımda çok güzel bir kafe var dekor olarak ama kimse oraya oturmadığı için oturmadım. Size Greek kafemi de göstereyim. Bekleyin. Bizim kahvelerden daha büyük geliyor. Bildiğiniz şöyle. Nescafe boyutunda falan geliyor ama içine bakacağım. Aynı, hiçbir fark yok. Bildiğiniz Türk kahvesi. Bizim kahveler böyle daha az Aromalı gibi. Daha lezzetli, tadı damağına geliyor insanın. Kekleri de şey, annemin evde yaptığı keklere benziyor. Tarçınlı kek. Bildiğiniz tarçınlı kek. Yani ne yapayım, adamlarla şimdi burada kavga mı ediyorum? Hayır, bu Türk kahvesi sizin değil diye. Kahvemizi içelim. Dönerimizi yemeye gidelim. Size asansörlü taşımacılık göstereyim. Asansörlü taşımacılığa bakın. Dönerci sonunda açılmış. Video çekebilir miyim dedim. Çekebilirsin dediler. Ama bayağı bildiğiniz devasa dönerler var ya. Ama burada yemeyeceğim. Dönerim var. Dönerim var. Birazcık ileride dönerimi yiyeceğim. Antakya usulü soslu döner eder mi? Etmez. Sanmam. Bir saattir falan yürüyoruz. Artık yemeğimi yemek istiyorum. Dönerimizi şöyle bir ekmeğin içine yapmışlar. Şöyle. Bayağı lezzetli görünüyor. Bayağı lezzetli kokuyor oradan. Tavuk etleri gerçekten lezzetli. Paşa Bahçesi'ne geldik. Paşa Bahçesi diye bir yere. Orada yiyoruz. İnsanlar. Ne getirmişler? Ekmeği de şöyle minik pide gibi. Çilekli kivili Fanta buldum. Onu da deneyelim. Bildiğin bizim çilekli linkin gazlı hali gibi. Ama ekmeği biraz kalın. Ben zaten normalde de lavaş lavaş. Lavaş da seviyorum. Ekmeği biraz kuru. Ne öyle abartıldığı kadar bir şey yok. Ha, ama mezecilerde yediğinize göre çok daha uygun, 4,5 euro verdim.
Afiyet olsun. Ama şurada dönerim kalmış. Sonraki yemeğimiz akşam yemeği olur. Umarım yok sulak mulak bir şeyler olur diye bekliyordum ama yok yani, bir fışkiye mışkiye. Yemek videosuyla karşınızdayım. Son gidiş yemeğimizi yiyeceğiz. Şuraya geldik. Ve bakacağım, seçmedim bir yer, nereye oturacağım bilmiyorum. Bildiğin haşortmanlarımla falan geldim yani. En acelesinden. Bence şuraya geçip oturalım. Burada tek kişilik bir yer. Yemeklerinizi şöyle bir şeyle getiriyorlar. Böyle. Neyim ben? Altar'ın oğlu Tarkan falan mı? <laughs> Her an Hun köyünüz, Hun Türklerinin köyü birisi tarafından yıkılabilirmiş gibi. Ama etraf çok güzel. Şöyle göstereceğim size. Ben de galiba Takadum diye bir yere geldim. Yemeğe geldiğim yeri gezdireceğim size. Çok güzel. Çok tatlış bir yer. Allah'ım çok güzel. Şansa geldim, oturdum. Adeta Altar'ın oğlu Tarkan gibi bana kımız. Turşahan olsaydı ona da kuzu budu isterdim ama. Şöyle geldi. Çok lezzetli görünüyor. Et biraz sert. Tahmin ettiğim kadar yumuşak değil ama. İyi ki doğdun yapıyorlar. Çok iyi. Direkt şöyle alacağım. Sosu da güzel böyle. Yoğurtlu gibi değişik bir sos. Mayonez değil ama. Dedim bir saat, 1,5 saat sonra otobüsümle gidiyorum. Siz de Allah'a emanet. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Ablasının aşko kuşko Ninja Turtles'ları. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Gerekiyorsa yatalak anneannenize, yatalak dedenize de beğendirin videolarımı. Son bir kez size tabağımı göstereyim ve Yunanistan sokak lezzetlerimizi burada kapatalım.